Manken gibi çıktınız he.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
<laughs>
Onlara nasıl Halil abim?
Maşallah çok güzel. Ama bak tam doldurduğun için dibi boş, şurası dolu gibi seni kandırıyor. Sana yalan söylüyor. Bende şeker var diyor, bak dibi boş.
Evet, şeker atacağız.
Sen dibi boş. Bak.
Evet, bu boş. Şeker at.
Ne demekmiş? Yüzde altmıştan fazla doldurmayacaksın. Tüplü makinede. Elektrikli de önemli değil. Elektrikli her taraf rezistans. Ama bunda ısınan alttan. Pürmüz tabancası nerede? Altta.
Aç bakalım.
Pürmüz, şaloma diyorlar bazıları. Şaloma. Şaloma pürmüz. Bir tüplü makinede kafanın birinci katı önemli. Tabanı önemli.
Evet.
Değil mi Hasan abi?
Evet.
Havanın yanından bunu.
Onu bazıları ne yapıyor biliyor musun? O şu tenekeyi mesela.
Aha.
Saç kurutma makinesiyle biraz ısıttı mı yapışmıyor. İşe başlamadan saç kurutma makinesiyle biraz ısıtıvereceksin. Yenge senin şekerin çoğunu döktü bu. Su bardağı getir de su bardağıyla döksün inşallah.
Su bardağı getir bir tane.
Çay bardağı, su bardağı ikisini de getir.
Dedim ya her yer iş yapar diyor. Soğuk.
Burayı da kirletti zaten. <laughs> Burayı da kirletti.
Ya o öğrenecek galiba inşallah.
Onun depo gibi yer olsa
Ahmet her zaman böyle yaparsan eve bulmaz seni.
Evden kovala.
Evden doğular. Buna bize yer aşağıda yapacağız.
<coughs> aşağıda yer olacak.